Ulan ses falan da gelmiyor. Açmasam mı acaba? Olur mu canım şimdi? Açlıktan neyin ölür direkt benim başıma kalır yani. Ölmez ya. Kim ölmüş bir gün aç kalıp yani ölmez ki. Ya ölürse? Felaket şekilde ölür orada açlıktan. Su, susuzluktan ölürse. Böbrekleri neyin iflas ederse. Of! Lanet olsun içimdeki baba sevgisine ya. Nasıl açacağım? Tek elle. Diyor ya bu tek elle tepsi nasıl tutar bir insan? Baba. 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 Öldü mü acaba? Ölmüş mü lan? Nefes nefes almıyor gibi. Ağzını açayım ya. Çenesine koyayım bari. Tövbe yarabbim neler düşüneyim ya. Nefes almıyor. Baba. Aa! Aa! Aa, baba bırak ya. Baba bırak artık. Bırak artık baba, ne yapıyorsun ya? Hayret bir şey. Ben sana burada yemek getiriyorum. Bakın yam yam mısın? Elimi mi yiyeceksin yani? Oh, ne hale geldin sen? Açlıktan demek bu kadar mı acıktın ya? Ay kurban olayım ya. Tamam gel şöyle gel. Getirdim bak çok güzel köfteli patatesli bir şey var.
Yok yok yok, yemeyeceğim.
Babacığım açar mısın ağzını? Olmaz öyle acayip.
Yemeyeceğim ya.
Baba parmağımı hars diye ısırırken yani öyle yemeyeceğim falan gibi değildin yani. Açsın yani açıver ağzını.
İstemeyeyim ya, istemeyeyim. Burada açlıktan öleceğim. Müsebbibi sen olacaksın, siz olacağınız hepiniz olacak.
Ya baba şu düğün bitsin ben gelip kendi ellerimle çözeceğim seni. Lütfen şunları yer misin biraz?
Siz ancak beni toprağa gömdüğünüzde düğün edersiniz. Önce benim cenazemi kaldırın, ondan sonra düğün edin. Hainler sürüsü! Hainler sürüsü!
Ha yapma ya lütfen.
Baba deme bana. Bu benim bana. Allah da sana senin gibi evlat versin inşallah.
Amin. Ne? Baba!
Evladın da seni böyle bir kapalı yerde tıksın da orada hapsetsin inşallah. Bir yudum suya muhtaç olasın inşallah. Evine ateş düşsün inşallah.
Baba lütfen susar mısın? Beddua etme kötü oluyorum bak.
Sen de kapalı kapılar ardında inim inim dersin inşallah. <laughs> Kapama.
Kapatmak zorundayım seni. Baba sus ısırma. Baba durur musun? Bıyığın kopacak.
Kapama.
Guten Morgen.
Amca.
Abi! Abi! Abi ne yaptılar sana? Ne yaptın lan abime?
Ben yapmadım.
Abi!
Nahide bağlamış düğünden sonra gelip çözeceğiz.
Ne yaptın abi?
Bırakır mısın? Elleme lütfen amca, kalkar mısın?
Lan! Ne yaptın lan abime? Keine Sorge. Bu hainlerin elinden kurtaracağım seni.
Ya Nahide yapmış, ben yapmadım. Bırakır mısın amca? Karışma lütfen. Çözecek Nahide gelip düğünden sonra, kalk.
Derdi Badil, polis sahaya anlatırsın.
Polis ya mı? Polis. Ha bırakır mı amca, ne polisi ya? Karışma polis polisi lütfen.
Kusura bakma. Abime bunu yapamam.
Ya sen, sen Allah Allah sana bir şey yap diyen yok zaten. Görmedin, duymadın. Çık git şuradan lütfen.
Sebep?
Neyse be.
Bu yaptıklarınızı diyeyim. Yani göz yummam için bir sebep var mı? Böyle işe yarar, makul bir sebep.
Vay be. Öz yeğenim ben seni ya. Öz yeğeninden rüşvet mi isteyeyim? Baba rüşvet istiyor. Hiç yakıştıramadım sana. Yazıklar olsun be.
Bu kim?
Baba.
Baban. Asıl ben sana yakıştıramadım. Asıl ben sana yakıştıramadım. Kendi baba evinde böyle esir tutma. Hı? Bu da polis sign numarası kaçtı yani. Hı? Hani fif fif. yüz elli beş.
Abi, amca lütfen gözünü seveyim ya lütfen. Tamam kabul ediyorum. Ne istiyorsan söyle hadi tamam. Buraya mı koyacağım parayı? Ne isteyin?
Bin euro.
<laughs> Bin euro ne ya? Saçma sapan konu. Hayatta olmaz bin euro. Çok o.
Doğru. Böyle organize bir suça göz yummam için daha fazla bir bedel olması lazım. bin beş yüz euro.
<laughs> o, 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 bin beş yüz, beş yüz eurodan bir kuruş yukarı veremem ben. beş yüz.
bin iki yüz elli.
Amca yapma ya. yedi yüz elli. Daha da çıkmam. Bakar mısın? Ahı gitmiş, bahı kalmış. Her yeri bembeyaz. Saçında bir tane siyah yok. Ne edeceksin yani? yedi yüz elliden bir kuruş yukarı etmez ya.
Oğlum antika bunlar. Piyasada kolay bulamam.
Veremem o kadar yani.
bin yüz elli.
Çok bin olsun bari, düz olsun. Bin olsun lütfen bin.
Bin, bin olsun. Al hayrını gördüm.
Çok kötü bir adam, çok kötü bir amca. Allah'ından bul inşallah amca. Amca gibi başına taş düşsün. Sınır kapılarında kal, bütün eurolar üstüne teker teker yapışsın inşallah. Sağ kolum sallanık kaldı senin yüzünden. Ah baba, nasıl yapacağım böyle? Kesinlikle durmuyor el ya. Ay Allah'ım ya, rezil ettik buraları da. Kapıyı da açamayacağım. <laughs> Asla durmuyor. Hadi.